Saçma kaybettik.
Çözemesem.
Patla lan.
Tamam.
Aa.
Ha.
Ya!
Son saniye.
Oğlum iki saniye daha dayansam.
Tüh be.
Ulan bir saniye, bir saniyeyle akıyoruz beyler.
Hayal kırıklığı.
Bak saniye bile yok başarı bir saniye.
Yeter, ben
Ben ben Umut'un
O ne be?
starter'a kaldım.
silahını alıyorum ya. Umut silahını aldım.
B mi yine?
B B.
Umut.
Bizon time.
Umut.
Bizon time.
Oo Umut Bizon time.
Ne?
Senin silahını aldım.
Umut. Umut hadi satıyor oğlum Umut.
Ha.
Şu bloklama bloklama.
Ya kim bekliyor orada hayvan gibi? Raidstorm ne bok yiyorsun orada?
Kapıyı
Oh.
Oh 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 oh.
kapattım pompa.
Direkt headshot.
Ya gel.
yüz vuruş. Ay altı vuruş yüz hasar.
Gelseniz amına koduklarım. Hepsi girdi ya.
Ama diyeceksin abi. Giremem ki. Tabanca var.
Bence girebiliriz, gidebiliriz. Ne güzel bombamız da yok.
Mid'den dolaşacağız çok. Allah.
Umut vur Umut Umut ne yapıyorsun?
Ana. Vurdum da.
Abi ya.
Abi refleksine
Abi tamam Bizon time ya. Üf, sizin oynayacağınız oyunu.
Neyse tamam. Geçen yeniliyorum.
Long gidelim bu el.
Bana fitle dediler, fitledim.
Bizon time oğlum, canlarını okuyacağım.
Umut ikinci sıçtık amına.
Bizon havalı silah mı?
Oğlum bizon neresi havalı olabilir ya?
Havası.
Ha sıçtık.
Öyle bir şarjör tipi mi var ya?
Soner ne yapıyor?
Ya bu çocuk ne yapıyor ya? Abi niye bekliyorsunuz?
Ah Soner ya.
Çukur var bir tane.
Ben bu kötü ölürüm.
Ölmedi.
Abi azıcık canı var. Lan
Herif öldü mü?
Hadi yürü yürü arkaya bakayım.
K S bile atamamış.
Şöyle.
Arkada.
Çok güzel baktı be.
elli sekiz dönmüşüm.
Beyler adamlar. Biz kötü oynuyoruz oğlum.
Abi biz hakikaten çok kötü oynuyoruz.
Adamlar iyi değil.
Bizim neden kaybettiğimizi tava basın ve görün.
Aynen.
Ah siktir.
Oha.
Milan gidelim Milan.
Bence short.
Tamam tamam.
Bence bir short diyelim aynen abi.
Çünkü hanım keleşi getir aldım.
Oğlum midden gitmeyin. Sniper'la headshot'ı yiyeceksin şimdi.
İki, iki short.
Gösterme.
İki B var. Abi bir tane mid var.
Al işte ya. Ben niye yiyorum? on beş hasar vermişim. Vurun bari.
Yok ya. Ne vuracağız?
Uf, headshot attı lan.
Rollo. Gösterme Rollo.
Daha Tolga çıkıp vursaydın ya.
Çocuğum! Çocuğum nasıl taradın?
Çok güzel taradım Acun abi.
Bence taramasan daha iyi.
Helal.
Nerede bu siktiğin bombası?
Umut short.
Ay.
Short'ta short'ta.
Sen
Bence öldün. Öldün abi.
hazırlan.
Adam mı geldi?
Aşağı.
Hayalet gördüm.
Flash flash edin.
Ha siktir.
Gençler bu el
Eko beyler.
Abi ya biz adam öldüremiyoruz ha.
ya Ercan o el almak gerek.
Eko eko alamayız.
Adam öldüremiyoruz.
Hakikaten ha.
Umut sen birine silah at Umut.
Evet.
Oğlum sıfır sıfır dört gidiyorum lan.
Ben
Ama herkesin parası var la.
Abi bir yere aç, bir yere aç hadi.
Bizon kaç olmuş? F bir kişi oba yakışır.
Stat
StatTrak lan Bizon.
He.
Adam o yüzden kullanıyor oğlum.
Tabii ki de, yoksa kullanmaz.
Yok lan Bizon artık sevdim ben ya.
Adamlar ağır pro. Flashlıyorum, dönün.
Short.
Yaktılar oğlum ne flash'ı. Ah.
Kör oldum. Duyamıyorum. Aa, gitmişler bile.
Short'ta bir tane var.
Mid, midde illaki bir sniper vardır abi.
Bence mid'den B'ye geçelim. Ya secret.
Bence de.
A W P var, çıkmayın lan, çıkmayın, A W P var.
Nerede?
B dön, B dön. Lan G T Base A W P.
Oğlum tünelden gelecek adamlar, hadi ya.
Tamam be git git hadi yürü git.
Lan.
Long adam gelecek yalnız ben söyleyeyim.
Ananı satayım ya, yan tarafa bakıyordum. Kafa çıkarmayın bak, A W P var.
A W P var.
Nerede A W P?
Göremedim.
Kapıdaydı.
Neyse.
Çabuk kur hadi kur.
Tamam A W P gitti. Bir tane mid var. City Base'de tekrar.
Tünel bende.
Adamda A W P yok az söyleyeyim, M dört var herifte.
Tünelde. Ben bakıyorum.
Mid var.
Gösterme.
Tümünü yedim, çıkarma kafanı.
İ- İkisi de mid, ikisi de mid.
Vuramazsın Erberk, Erberk vuramazsın öyle.
Erberk uğraşma, vuracak.
Oğlum öleceğim bak, yapma.
İkisi de mid, ikisi de mid.
Bir daha çıkarsan ölürsün, bir daha çıkarsan ölürsün.
Al.
Of, A W P varmış lan. Çıkmam bir daha.
Umut orada ölürsün söyleyeyim.
Tünelde.
Umut orada ölürsün bak.
Tünelde.
Orada ölürsün.
Her türlü
Aa!
Umut.
öleceğiz.
Nasıl vurdu? yirmi altı pencere.
Umut pencere. Umut.
Helal olsun.
Kapı.
Helal. Sonra
Patladı.
Kaç kaç kaç.
Helal olsun onda.
Allahu Ekber. Allahu Ekber.
alamadım.
Aa, alamadım.
Alamadı.
Silah alamadım. Fail.
Ne?
Evet.
Abi
Payle.
A W P'm var.
S G aldım ya.
Long gidelim.
S
Long gidelim.
Ufuk unvan, ünvanımı çalmışsın.
G aldım ya. Keşke almasaydım.
Ne?
Tamam. Siz long gidin, ben short gidin beyler.
Ünvanımı çalmışsın. Sonunculuk.
Bekle oğlum, ben birazdan bak.
Beyler pingim biraz arttı, kusura bakmayın.
Siz long gidin, ben short gidin, oradan bahsedeyim ben de.
Allah yüz kırk bir pinge bak. Lan bombayı havada donluk gördüm. Oğlum ışınlana ışınlana gidiyorum.
Ya, ya damage yedim ya.
Bir tane mid var lan sniper.
Abi şu flash'ı kim atıyorsa atmasın artık. Atamıyor da.
Bak laglıyım, vurabilirim.
Onu satayım. üç üç long var böyle, kaçın.
Ölmedi.
Hiç beklemeyin, kaç kaç
Tamam, arkadan vurabilirim, bekle.
Kaçın kaç.
Arkadan vuracağım.
kaç kaç kaç.
Arkadan vuracağım, bekle ya.
üç kişi mi vuracaksın arkadan?
Ya bizim A W P'ci nerede?
üç tane long var oğlum.
Hey.
Aa öldüler. Dal dal dal.
Dedim abi arkadan vuracağım diye.
Dal. Dal.
Allah.
Long'da var bir tane sniper. Arkandan geldi en son.
Umut hadi gitme, Umut gitme,
Ay orada orada orada.
Ha, sniper var, sniper.
Umut hadi, Umut, Umut.
Sniper var. Çabuk kur.
Kur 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 kur. Senden.
Gösterme gösterme.
Umut çıkma Umut.
Long'da o.
Short dönmesin abi.
Ben şorta bakıyorum.
Abi eğilerek geçerse görmezsin bak. Rage.
Al.
Geldi adam.
Allah ekber.
Ya abi.
Umut çek.
Umut, Umut.
Umut aşağı atla, Umut aşağı atla.
Gördü.
Dal.
Tara.
Oha.
Allah senin Umut ya.
King.
Mü diyor.
Abi S G bu yüzden sevmiyorum ya.
Sen var ya, sen kazan.
Vurulmuyor çünkü S G'yle.
Oğlum rushlamayın, pusun. Şu bombayı kurduktan sonra saniyeye oynayın.
Abi siz orada dönmeseydiniz vakit kaybetmeyecek.
Adam öldürmeye çalışıyorsunuz ya.
A W P takımın parası varmış.
Ben orada çok güzel rushladım abi. Ben orada short rushlamıştım ne güzel.
Bu oyunu burada bozarım. S G aldım bak. En pro olduğum silah.
Abi alın.
S G al.
Diğerini sana A W P atardım lan.
Oynayabildiğimiz silahları alalım arkadaşlar lütfen.
Short gidelim hadi short.
A W P vardır ama.
Yine öleceğiz ama hadi hayırlısı.
Bence B'ye gitmeydik de neyse.
Smokladım smokladım ben. Siz girin long girin.
Değil. O bu cengaver arkadaşımız ne?
Aa tünel, tünel smoklanmış beyler.
Geri çık, geri çık, geri çık.
Ben öleceğimizi biliyordum oğlum.
Ya kim o benim orada güzelce bloklayan?
Biliyordum.
Ufuk kardeşim benim.
Bir A W P var deyip de short'a gitmeyip de ben long'a gel deyim, deyince ve short'a giden kim o?
Uf orada. Adam midden gidiyor beyler.
Ya al dedi git dedi çocuklarına bak dedi git dedi al dedi git dedi.
Ah hayır.
O, o, o noob yüzünden öldüm biliyorsunuz değil mi?
Kim?
Bir kişi dedi ki A W P var dedi.
Midde var, midde var.
Tamam long'a gidelim dedi. Bir baktım herkes short'ta amına.
A W P alan
Oğlum
Tek başıma ölmüşüm.
o.
ben ben tek short'a gideceğim dedim.
Mid'de adam A W P çıkma.
Bir baktım herkes peşimden gelmiş. Ben mid'i smoke'larını sanmıştım oğlum.
Ha takım hata hata.
Of.
Sen
İletişim.
Hiç mi vuramadım ya?
kime? Sen kime öldün lan?
Kanka iletişim yok amına.
Short'a gidiyoruz.
beş bir ya altı bir oldu.
Bakayım Ufuk. Evet.
Mersin Tüp.
Herkese silah var mı? Varmış.
Bir rush bence.
Bende yok.
Bence bir rush.
Umut. Oo A W P. <laughs>
Bence bir rush yapabiliriz.
Ne yapıyorsun la?
Ufuk bire üç bir üç yedi lan. Çok kötü oynuyoruz.
Bekle.
üç altı bak iyi.
Ben ikinciyim la. Hayret.
Ulan hiç mi K S atmamışım?
Grup ara şey Ufuk Arabat oğlum.
Ufuk sonradan açılıyor.
Bu adamlar B'yi çok iyi tuttukları için B'ye
Araba.
Kur kur kur.
dalmıyorlar.
Kur.
Adam var midde, çıkmayın. Kur.
Artık kuracağım.
Helal Ufuk. Adamsın, seni seviyorum.
Short bende.
Beyler uzun menziller şeye gitsin.
Tünele bakan yok tabi.
Uzun menzil tünele geçsin. Uzun menzil olan var.
Tamam Umut, adam çıktı an vur. Helal lan.
Aa! Aa!
Lan ben alacaktım.
Ya abi silah kavgası etmeyin işte.
Aa!
Gösterme gösterme. Pencereye bak sen, kapı bende.
Ben
Ama dikkatli şey yap.
pencereden gelecek büyük ihtimal.
Tamam Umut mik kapat da bir ses kasabileyim ya.
Tünelde tünelde tünelde.
Pencereye girdi. Öldü.
Tünelde A W P.
Erberk vuracağım. Adamın Erberk üstüne çıktı. Be.
Kaç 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 tahliye tahliye tahliye.
yetmiş dokuz hasar efendim.
Hep toplayın.
Biliyorum. Biliyorum bak tamam.
Helal lan Umut'a bak. Umut oynuyor lan. Umut var ya yemin ederim kendi silahını buldu ha sonunda.
Şimdi nasıl fiiller?
<laughs>
Siz söyleyin bana, ben oynayayım.
Sen bizi duyuyor musun?
Duyuyorum duyuyorum.
Tamam.
Ya çocuk şuna ikide bir para verme, bıçaklayacağım seni.
O kimdi lan?
O nereye diyorum? Gide bir şu şeye para veriyor silah.
Zeus'a. Sen de bir zamanlar veriyordun Ufuk.
Ama yüz dolar o zaman yüz dolar mı on dolar mı neydi?
Aa pencereden girdi.
Orada pencerede.
Abi pencereden girdi dedin ama niye herkes başka yerlere bakıyor?
Ah kafama yedim.
Abi çekil şu öndeki. Aa kapı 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 kapı.
Lider olmuşum la.
Aa sikeceğim bir tane bir dur ama.
Pencere pencere gördüm, pencere zıpladı.
Abi o flash kim attı?
Ufuk. Tünel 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 Tolga tünel Tolga tünel diyorum tünel. Tolga are you kidding me?
Abi bir dur, iki tarafta ateşi altındayım. Ne yapayım ne yapayım?
Ufuk
<laughs>
Flash da yiyorum.
saklan.
Hem flash yiyorum hem de iki tarafta ateş altındayım. Rahat duramıyorum ki.
Lan Tolga çok abi bir atışta vurabileceğin noktadaydı adam, biliyor musun?
E biz yine T'de kaybediyoruz değil mi ya?
<laughs>
Hmm. Ağlayacağım.
Kaybetme sebebimiz taba basın ve görün.
Bakmak istemiyorum.
Long gideceğiz hadi.
Hepimden iyi bilmiyorum.
Herkese silah var mı?
<laughs> Ya bak çocuk.
Josh'u dur. Josh'u dur la silah atayım.
Atma atma para yap. Çökeceğiz çünkü ileride.
Atmayacakmışım. Büyük emir geldi.
Duyuyorum duyuyorum.
Gir gir. A-
Ha gir gir. Dön dön.
Kaçın.
İki can kaldı lan bende.
Gelin.
Kaçın. Helal. Soner kur Soner.
Dur.
Mid'de A W P var.
Vurun şu herife.
Abi midden girmesin. Ninjalık yapmasın. Dikkatli olun. Long, long'tan bomba geldi.
Ya bu sisi kullanan hangi sihir zeka bu sisi kullanan?
Soner. Attı.
Abi hadi git A W P git A W P.
Oh!
<laughs> Nasıl öldün lan?
Abi iki can vardı. Oradan atlayıp ölmem derim. Öldüm ya.
Adama asist verdin, helal olsun bro.
Of.
Yine long gidelim. Long gidelim long.
Ya abi. Harbi lol ya. Yemin ediyorum. Epic fail.
Harikaydı.
O bombayı niye bıraktınız lan?
on üzerinden on.
Oş. Bembeyaz etraf. Sanki Johnny Sins geldi üstüne.
Şu A W P'ciler biraz hemen çukura geçse de vursalar abi.
İşte eski.
Geç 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 geç, kur hemen kur hemen kur hemen.
Bitti, A W P var.
Ufuk dikkatli ol Ufuk.
Havada Deagle'la ölme nasıl oluyorsa artık anlamıyorum ya.
Ulan gördüm adamı da o, o, emin değildim.
Tam flash attı oğlum bir tane. Long'dan geliyor.
Lan! Ya!
Volga ha Soner'miş.
Lan long'da da var. Umut.
Gel lan.
Mide atla, mide atla, mide atla.
Umut atla.
Atlayamam.
Kaç kaç kaç.
Lan niye hemen mermi değiştiriyorsun? Daha altmış dört mermim vardı, sıkıyorsun otuz kaldı. Lan var ya Umut sağa sıkıyor, mermiler sola gidiyor, adama headshot girdi abi.
Umut bir de lütfen birine silah at ya. Şu on iki bin harca harca. Biz de ondan başka bir şey al.
Tamam Erberk'e atayım. Ne istiyorsun Erberk?
Ver A W P ver.
Ben de A W P alıyorum ya.
Tamam. Oto sniper.
Kapı
Ah.
A W P almayın lan.
Alayım mı lan?
Almayın döverim.
Alayım mı lan?
Döverim almayın.
Oto sniper. Aa, oto sniper kaldı.
Tamam ya da al ya boş ver.
Hadi direkt long yine.
Bu sefer short gidelim bence ama. Hadi.
A W P tamam short gidiyor. Short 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 giriyor short. O soldan attı flash'a for. Daha koşacağım mı Ufuk?
Koş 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 koş.
Yürüyeceğim mi Ufukcuğum?
Ulan bir şeye bakıyorum bir de.
Hadi A W P'ciler halledin.
Adam geldi, adam geldi.
Ben de long'tan girmedim.
Fakir boku gibi ölmenin ki.
Of ya.
Bu da long'tan gideyim diyor ya. Öldük oğlum.
Abi şu arkanızdan geliyor, arkanızdan short'tan geliyor, short'tan. Soner. Bir tane daha var. Short bir tane daha var.
Şimdi mi diyorsun ya? İki tane desene.
Lan şimdi dedim ya, Allah Allah beni kızdırtma. Bahane başlatma bahane ne? İki taraftan duyduğunu biliyorum.
Bir,
Çıkmayacak o.
Çıkar.
bir vursa öleceğim yalnız ha.
Tamam evet G G.
Allah.
Uçi.
Of oğlum korktum yalnız var ya.
Tamam B'ye gidelim, B'ye gidiyoruz, B'ye gidiyoruz.
Ya var ya mermiyi gördüm abi önümden geçiş.
B'ye gidiyoruz.
Adam otayı almaya geldi abi.
Umut bana A W P at. Umut A W P arkandayım.
Ne atayım?
Ya ben niye bu silahı aldım?
Aa dur, kendime para kalmadı. Bizon at lan bana.
Ne kadar noobsunuz ya.
<laughs>
Bizon at bana. Bizon at ufak.
Diyene bak ama.
Lan bu bizon mu?
Ne yaptı?
<laughs> Elim geldi buradan.
Oğlum ben kim? Pompalı kim?
M P yedi mi attı?
Gel gel.
Ka- ne yaptı?
Alırsın.
Nova attı.
Bakayım bak şimdi ben sizi nasıl alıyor.
Arkandan Soner.
Ben pompalıyla kendi adamı vururum. Aba hadi aşağı dönün.
Uf. Umut kendi gidiyor bak.
Bırak oğlum bırak.
<laughs> Millet oradan da aşağı dönelim.
Bırak oğlum bırak. Bak şu oyun nasıl kazanılır abi, iyi izle. Anam!
Nereden vurdu lan o?
Geliyorlar Ufuk.
Bizon at, bizon atmayanlar utansın.
Arka tünelden gel al.
Ya bir uza git ya.
Kaç atar kaç.
Sıfır.
Abi biz niye oynayamıyoruz? Vay vay vay.
Kazan.
Lan ben düzeldim, siz bozuldunuz. Nasıl bir takım bu?
İşte senin yüzünden amına koyayım.
Hakikaten abi sen hiç düzelmeyecektin.
Ama doğanın dengesini bozdu.
Sen hep... Aynen.
<laughs> Kıyamet kopacak.
Mersin boşa varsa gelebilir miyim diyor lan bir dahaki.
Biz atacaksak bir dahaki el gelebilir.
Ben çıkacağım, gelir o.
Tamam.
Oğlum niye ki ya iki B gidiyoruz?
Gel ya, bir şey olmaz zaten kaybet.
Ne bileyim ben ya.
Aa kaç kaç kaç. Erberk git orada. Erberk B'ye dön, B'ye dön, B'ye dön Erberk. Erberk M B'ye dön.
Tamam siz B'ye gidin, ben short bakacağım.
B'ye gelin, girdik B'ye.
Geliyorum ben, geliyorum geliyorum.
Aa öldüm lan.
Geldim.
Bomba
Mid.
Koruyun bombayı.
planlayacağım mı?
Mid geliyorlar daha yalnız ha. Yazdılar. Tolga ne yapıyor? Are you kidding me?
Bir tane mid var.
Nereden vurdu lan?
Oğlum niye ikiniz tünel bakıyorsunuz?
Tamam Ufuk sen bak ne?
Zaten bakıyorum.
Ben arabaya geçiyorum.
Mid var galiba bir tane. Tünel var galiba.
Oğlum körüm ya.
Al siktir kaç.
Bu da
<laughs>
Oğlum.
hayvan gibi taradı ya. Git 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 git,
Kaç.
Oğlum körüm, bari tarayayım dedim.
patlayacak git. Tolga gitsen var ya patlayacak ya.
Sokarım amına, ben ona buraya girmem. <laughs> Herifin amına koyayım.
Elinde keleş var, A W P'n de yok ki.
Adam yüzünün rush'ını yaptı ama.
İzliyorum uğraşı.
Bu oyun G G ya.
Bakayım kaç adam almış şu. Hem, altı iyi.
sekiz ki.
Oğlum bak öl öl. Sen öl. Sen adam öldürme öl.
<laughs>
Olmaz.
Ama dağının dengesini bozdun amına kodum.
Mid'de gerisi sniper vardır.
Oha iki tane var hem de, çıkmayın.
Hadi ben uzuna gidiyorum.
Ya bomba bomba.
Ya geliyor bomba, tamam bomba geliyor. Ne bombaymış? Bomba geldi.
B A.
Ulan yirmi altı hasar nedir ya?
Ah.
Oha! Ya oradan bir vuruş yaptım, yirmi yedi hasar verdi ya.
Oh!
Herif bana bir orada dört yüz elli dört vurdu amına koyayım.
Abi G G V P.
Böyle karnıma delik açıldı.
Aç, açık ara fark ben buna dedim.
You have a hack. You are hacker.
You are hack.
Oğlum ben böyle oynuyorum. Nasıl yeniliyoruz ya?
You are hacker. Hacker. Dur oğlum, oynayamıyoruz bari hacker diyelim.
Değil mi? Niye ben P iki bin attıysam? P iki bin önce yaptım yani.
Ben B'ye gidiyorum lan.
Ben de B'ye gidiyorum.
Ben uzun gidiyorum.
Ya da ben uzun gidiyorum ya. Um-
Evet.
Oğlum ben bu kara fotoğrafı değiştirmeyecektim. Lan bir B'ye gidiyorum. Taşa mı geçiyorsunuz benimle?
Tamam ben geliyorum, ben geliyorum canım. Ben.
Bir şey olmaz. Biz üç long gidiyoruz, ne olacak? Gel ya, zaten kaybetmişiz.
Al işte amına koyayım ya.
Biliyorum zaten öyle bir yere açacaklarını.
Arkanıza bakın.
Ya Erbek niye gelmiyorsun?
Ya bak ya.
Ya abi ne kalmıyor?
Ya.
Ya oğlum.
Aa.
Gördün be benim amına.
<laughs>
Herif bıçağına bakıyor amına koyayım.
Ben üstteki resimden dolayı
Baba bıçağım bakıyor böyle alışkanlık olmuş.
Bıçağa bakıyor tabi lan sus.
oynayamıyorum. Ben üstteki resimden dolayı oynayamıyorum.
Ya ama bir yaptığı zaman direkt böyle F'ye basıyorum.
Keko ya.
Sus fakir.
Bizon alsam mı ya?
Var mı lan sende yok diye kıskanıyorsun.
Lan oğlum oyun sırasında bıçağa bakılır mı?
Ya abi öyle F'de alışkanlık olmuş.
Oğlum adam akıllı oynayın, ölüyorum.
Aldığım zaman hep basıyorum.
Lan!
İzlersin videoda Tolga.
Mal insan. Atın abi şunu.
Video mu çekiyor?
Evet.
Biz onun için yaptım Umut bunu.
Ses yok beyler.
Oğlum yapmayın lan, Tolga yapmıştık.
Oğlum Ufuk sen şimdi bak göreceksin.
Kilitlenmişti.
<laughs> Umut beni öldürecek.
Ses yok. Ulan korktum lan.
Oğlum. A lan A.
Ciddi misin sen?
Are you kidding me?
Allahu Ekber. Hela vela vel vela. Öyle amına koyayım. Bir Aa siktir. O arkadan geliyor.
Hay ben senin headshot atış şansına var ya belki.
Arkadan geliyor.
Lan. Gördün mü Ufuk o H S'yi?
O, o kadar bala attın ki hani.
Aynen adam oh shit aim. Dot aim.
Oğlum Umut beni öldürecek.
Ne sandın ya? Önüme atlayan ölür. Önüme atlayan ölür.
<laughs> Tarıya.
Lan ban yiyeceksin Umut.
İşte o yüzden yazı çıktı, o yüzden bıraktım.
Ha geliyorlar geliyorlar.
Ses var.
Gel lan buraya. Gel lan.
Bir kişi H S'ledim öldüm sonra yani.
Ben geliyorum be.
Dağıtırım lan.
Daha sus baksana hepsine ben hasar verdim ama hiçbirine asist yazmadı.
Ya sus.
Shut up.
Alttan gireceğim tünel.
Ben geldim.
Al villager. Çık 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 çık.
Orospu çocuk pusmuş.
Ulan lan takım.
Ya nedir ona?
Oh! Sağda hemen. Oh be.
Ulan Ufuk silahın yok dedin. Stattıran var lan.
He ama on kuruş.
Olsun oğlum.
On kuruş.
Ulan ben Nip'e mi bassam ya?
Bence basma. Bence V P
Oğlum
Ben B'ye çıkacağım ya,
alacak.
kill alamıyorum ya.
oynamayı bilmiyorum.
Abi millet V P diyor bilmiyorum.
Anam silahım.
Maç kaçta? Maç kaçta?
Ya on dakika sonra başlıyor.
Harbi mi? Ben de basardım ona. Da geçmiş.
Nip'e mi basayım V P'ye mi basayım sence Ufuk?
Ya Soner.
V P.
Ha?
Yapma abi şunu.
Bilmiyorum, ben bir şey demiyorum ya.
Söyle söyle.
Flash atma ya.
Kaybedersen benden bilme.
Ya tamam tamam.
Anam körüm.
Bence V P alabilir ama bilmiyorum.
Tamam sıçtık, V P kaybedecek.
Ama nasıl eşatıyorum onunla ya? Ter kokusu nasıl eşatıyor? Bir de or orada.
Adam var adam.
Base'te bir tane A W P var.
Evet.
Sıçtık, beş A W P var.
Bloklamasana.
Evet, şimdi Soner'i izliyoruz. Soner havaya tarıyor.
Lan keşke ölsen ya. Long'dan sıktı Tolga. Ulan mal niye vuramıyorsun onu?
Sus amına koyayım.
Ha. <laughs>
Rollo geliyorlar short'tan Rollo. Bir mermisi var.
Çat! Bir bıçağı yiyecek şimdi bak. Öleceksin oğlum ya.
Short'tan kaçtılar ki.
Of. <laughs> Yalnız çok güzel öldüm pampa. I like it.
Biz nasıl yeniliyoruz?
Ah.
İşte nasıl amadına tava bas ve gör.
Aha.
Umut yedi bir on sekiz. O yüzden.
Oğlum bilirim, bizden alamıyorum ya.
Oğlum sen üçün üçten yukarı çıkamam, çıkamaman lazım.
Bir de U M P kırk beş deneyeyim.
<laughs> Bayıldı. <laughs> Nasıl kendi headshot attı lan?
Öldü mü? Soner öldü mü?
Oğlum bir dakika, Soner öldü de kendi kendine eşit attığını gösteriyor.
Ee, aynen kendi kendine headshot attı gösteriyor sanırım.
Oha!
Oğlum.
Oğlum flashlara for lan. B'deler B'deler.
Umut, ben de seni öldürüp gideyim mi Umut? He?
Oğlum ne yapıyor
Sık sık Ufuk
Umut?
Tolga ya?
sık.
Diyor lan.
Umut.
Oğlum bir kez kafaya sıkınca ban mı yeniyor otuz dakika? Ne saçmalık la bu?
Oğlum sen önce başkalarına sıkmışsın.
Ben Umut'u tutuyorum kafasına gitmedi.
Ben sıkmadım. Hiç kimseye sıkmadım.
Demek ki sabıkan var. Ulan Soner buradan oyunu çevirirsen al küfrederim sana.
Sağa bakalım.
İstese vuramaz var ya o kadar.
Yemin ediyorum aynen. Öyle ya, ver oyunu.
Ölmüyor, ölmüyor, ölmüyor. Good
Aa, kutu düştü.
Lan ufak işte. <laughs>
Good.